Hepimiz umuttan bahsederiz, değil mi? Birbirimize umudunu kaybetme deriz. En zor anlarda bile bir umut ışığı ararız. Peki ama nedir bu dilimizden düşürmediğimiz, içimizde taşıdığımız o güçlü kuvvet? Yani gelip geçici bir histen mi ibaret sadece? Gelin bugün umudun aslında ne kadar somut, ne kadar planlı ve hayatımızı nasıl şekillendiren bir güç olduğunu birlikte keşfedelim.
Bu güzel hikaye aslında hepimizin aklının bir köşesindeki o büyük soruyu ortaya koyuyor. Hayatımızın ne kadarı bizim için çoktan yazılmış, ne kadarını biz kendimiz yazıyoruz. İşte umut, tam da o kader ve irade arasındaki hassas denge noktasında duran şeyin ta kendisi.
Bu sorunun cevabını bulabilmek için önce umudun ne olduğunu gerçekten anlamamız gerekiyor. Çünkü o sandığımız gibi basit bir duygudan çok daha fazlası. Hadi o zaman şöyle bir umudun anatomisine dalalım ve onu bir cerrah gibi bileşenlerine ayıralım. Bakın işte bu psikolojik tanım bence her şeyi değiştiriyor. Dikkat ettiniz mi? Duygusal bir süreç demiyor, bilişsel bir süreç diyor. Yani umut, pasif bir şekilde oturup iyi şeylerin olmasını beklemek değil. Tam tersine aktif, stratejik ve planlı bir zihin yapısı. Kısacası umut bir duygu değil, bir eylem planı. Hatta gelin bunu daha da basitleştirelim. Aklınızda kalacak sihirli bir formül gibi düşünün. Hedefler, yollar ve motivasyon. Bu üçü bir araya geldiğinde işte o zaman gerçek umut ortaya çıkıyor. Yani önce ne istediğinizi bileceksiniz, bir hedefiniz olacak. Sonra oraya nasıl gideceğinize dair bir yol, bir plan bulabileceğinize inanacaksınız ve en önemlisi o yolda yürüyecek enerjiyi, yani motivasyonu kendinizde bulacaksınız. Peki umut ne değildir? Bu ayrım çok önemli. Umut sadece ah keşke olsa demek, yani temenni etmek değil ya da her şeyin sihirli bir şekilde düzeleceğini düşünen körü körüne bir iyimserlik de değil. Aradaki en temel fark ne biliyor musunuz? Eylem. Umut bir plana, bir çabaya ve en önemlisi kişinin kendi gücüne olan inancına dayanır. Şimdi bu formül kulağa hoş geliyor, değil mi? Peki ya gerçek hayatta en zorlu koşullarda nasıl işliyor? İşte şimdi bu formülü hayatlarıyla kanıtlamış, umudu adeta ateşin içinde döverek şekillendirmiş bazı büyük şairlerimize bakacağız. Nazım Hikmet'in hayatına şöyle bir bakalım. Bu zaman çizelgesi bile insanın içini acıtıyor. Yıllarca hapis, sonra özgürlük sanarken gelen sürgün ve vatandaşlıktan çıkarılma. Yani bir insanın umudunu yok etmek için sanki her şey tasarlanmış gibi. Peki Nazım ne yaptı bu durumda? Pes mi etti? Hayır. İşte bu dizeler o formülümüzdeki motivasyonun en saf, en damıtılmış hali. Bu bir şiirden çok öte bir hayatta kalma stratejisi. Her şeye rağmen yaşamakta direnmeyi bir görev, bir direniş biçimi olarak görmüş.
Ve Nazım bu yolda yalnız değildi. Melih Cevdet Anday gibi nice aydın benzer baskılarla, benzer zorluklarla yüzleşti. Bu durum bize çok net bir şey gösteriyor. Onların umudu konforlu odalarda değil, hayatın en sert koşullarında, ateşin tam ortasında yeşermiş. İşte şimdi o ateşte dövülmüş umudun yankılarını, bizim o üç adımlık formülümüzün izlerini taşıyan diğer büyük şairlerimizin dizelerinde duyalım. Bu, sanki hepsi bir araya gelmiş de umut dolu seslerden bir koro oluşturmuş gibi.
Bu koronun açılışını Turgut Uyar yapıyor. Ne kadar güzel söylüyor, değil mi? Umudun büyük, destansı anları beklemediğini, her gün inatla yeniden başlayan o sıradan ama vazgeçilmez motivasyon olduğunu hatırlatıyor bize.
Peki bu her günkü motivasyon ne için? İşte cevabı Edip Cansever veriyor. Her sonun ardından gelen yeni bir başlangıç için. Bu da formülümüzdeki hedef değil mi zaten? Uğruna çabalamaya değer o yeni başlangıca olan inanç. Hedefimiz belli, motivasyonumuz var. Peki ya yollar? Ahmet Arif o yolları önümüze bir bir seriyor. Kitapla, işle, tırnakla, dişle. Yani pasif bir bekleyişle değil, elindeki her araçla, aktif bir çabayla ayakta kalmak.
Metin Altıok ise bu sürecin ne kadar bilinçli bir eylem olduğunu fısıldıyor kulağımıza. Umut, öylece var olan bir şey değil, zor zamanlar için bir kenara ayırdığımız, özenle koruduğumuz bir kaynak. Onu saklamak bizim sorumluluğumuz.
Ve bu koruma eylemi aynı zamanda bir meydan okuma aslında. Gülten Akın'ın dediği gibi bu, kendi gökyüzünün rengini seçme iradesi. Dışarısı ne kadar karanlık olursa olsun, o karayı kaldırıp yerine maviyi koyma gücü. İnanılmaz değil mi?
Ve son olarak Melih Cevdet Anday bu koronunun en güçlü notasını ekliyor. Umut, tek başına bir savaşçı değildir. Tıpkı cesaret gibi, sevgi gibi en temel insani erdemlerimizle iç içedir. Onlar birbirini besler, birlikte var olur.
Bütün bu büyük sözlerden sonra gelelim bize. Gördüğümüz gibi umut sadece hapisteki şairlere ya da büyük kahramanlara özgü bir şey değil. O, hepimizin içinde var olan ve tıpkı bir kas gibi geliştirebileceğimiz pratik bir beceri. Şimdi gelin bu beceriyi kendi hayatımızda nasıl yeşertebiliriz ona bakalım.
İşte size bilime dayalı birkaç somut adım. Hayatınızın bir alanında küçük, ulaşılabilir bir hedef belirleyin. Sonra o hedefe giden ilk adımı planlayın. Sadece ilk adımı. Karşınıza çıkabilecek engelleri şimdiden düşünüp B planları yapın. Motivasyonunuz düştüğünde geçmiş başarılarınızı kendinize hatırlatın. Ve belki de en önemlisi bu süreçte kendinize karşı lütfen şefkatli olun.
Nosrat Peseşkiyan'ın bu sözü aslında bugünkü tüm sohbetimizin özeti gibi. Umut, beklemek değil, yapmaktır. Farklı bir sonuç istiyorsak farklı bir eylemde bulunmalıyız. Bu, umudun en temel çağrısı.
Ve böylece en baştaki o güzel hikayeye geri dönüyoruz. Hani kaderimizin bazı sayfaları belki de bizim doldurmamız için boş bırakılmıştı ya. İşte o boş sayfa şimdi tam önünüzde duruyor. Soru basit. Oraya siz ne yazacaksınız?